Değerli öğrencilerim merhaba. Bugünkü dersimizde dördüncü sınıf Türkçe dersi ses olayları konusunu işleyeceğiz. Bu dersimizin konusu ünsüz yumuşaması. Dersimize başlayalım. Ünsüz yumuşaması nedir? Türkçe'de P, Ç, T, K sert ünsüzleriyle biten kelimeler sonlarına ünlü ile başlayan ek aldığında bu sert sessizler yumuşar. Tekrar edelim. Türkçe'de P, Ç, T, K sert ünsüzleriyle biten kelimeler sonlarına ünlü harf ile başlayan bir ek aldığında bu sert sessizler yumuşar. P, Ç, T, K sert ünsüzleriyle biten kelimeler sonlarına ünlü ile başlayan ek aldığında P sesi B'ye, Ç sesi C'ye, T sesi D'ye ve K sesi G ya da yumuşak G harfine dönüşür. Örneğimizi inceleyelim. P ünsüzü ile biten kelime ünlü ile başlayan ek aldığında B sesine dönüşür. P ünsüzü ile biten kelime ünlü ile başlayan ek aldığında B sesine dönüşür. Bu olaya ünsüz yumuşaması diyoruz. Örneğimizi inceleyelim. Kitap kelimesi sert sessizlerden P ile bitmektedir. Sonuna ünlü harf ile başlayan bir ek aldığında biz kitapı demeyiz de kitabı şeklinde söyleriz. Yani P sert sessizi yumuşayarak B sesine dönüşmüştür. O kitapı okudum demeyiz, o kitabı okudum deriz çocuklar. Ç ünsüzü ile biten kelime ünlü ile başlayan ek aldığında C sesine dönüşür. Yani Ç sesi C sesine dönüşür. Ağaç kelimesi Ç sert sessiziyle bitiyor. Sonuna ünlü ile başlayan bir ek getirdiğimizde ağaça demeyiz de ağaca şeklinde bir kullanım daha doğru olur. Yani Ç sesi yumuşayarak C sesine dönüşmüş oldu. T ünsüzüyle biten kelime ünlü ile başlayan ek aldığında D sesine dönüşür. Kağıt kelimesi T sert ünsüzüyle bitiyor. Sonuna ünlü ile başlayan bir ek getirdiğimizde kağıtı demeyiz de kağıdı deriz çocuklar.
K ünsüzü ile biten kelime ünlü ile başlayan ek aldığında G ya da yumuşak G sesine dönüşür. Bardak kelimesi K sert ünsüzü ile bitmektedir. Burada ünlü ile başlayan bir ek getirdiğimizde bardakı demeyiz, bardağı deriz. Yani burada K sert sessizi yumuşak G harfine dönüştü. Bu olaya ünsüz yumuşaması diyoruz çocuklar. Değerli öğrenciler, aşağıdaki kelimelere tablodaki ekleri getirerek tekrar yazalım. Değerli öğrenciler, dersimiz sona ermiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.